So tomorrow we, we play this, the, the second game uh, against Dynamo Kiev. Uh, I want to say that uh, we, we made a, a great victory in the first game, even though we, we didn't play as we as we wanted. But I think we in the trainings we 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 did what we could to to uh, repair the things that we didn't do good. Uh, and I and I believe tomorrow we are gonna we're going go to leave with a victory.
Öncelikle Zafer Bayramınız kutlu olsun. Yarın eşleşmenin ikinci maçını oynayacağız. İlk maçta güzel bir galibiyet aldık. İlk maçta istediğimiz oyunu pek yansıtamadık ama bu hafta çalışmalarımızda, idmanlarımızda yapamadığımız şeyler üzerine daha çok yoğunlaştık ve buna hazırlandık. Yarın da galibiyet için savaşacağız.
Match by match, we are playing we are playing better and better. Um, I believe that the midfield is is the heart of the team, and uh, I think we are doing well this this season and also last season. Um, so yeah, I'm I'm happy that we are winning. Uh, I hope and I believe we will continue like this.
Dediğiniz gibi ilk maçımda Sivas maçında bir mağlubiyet yaşadık ama sonrasında bir mağlubiyetimiz olmadı. İyi bir takımız. Orta sahada da e, birbirimizi tanıyoruz. Tanıdıkça da daha iyiye gidiyoruz. Maç maç oynadıkça, birlikte oynadıkça daha da iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Orta saha takımın kalbidir. Ben bu sene iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Geçen sezon da iyi şeyler yaptık. Kazandığımız için mutluyuz ve umuyorum ki bu şekilde de devam ederiz.
Hocamızla devam edeceğiz değerli basın mensupları.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Konferans Ligi'nde gruplara kalabilmek için ikinci maçımızı Dinamo Kiev'de oynayacağız. İlk maçta e, sonuç olarak avantajlı bir skorla sahaya çıkıyoruz. E, oynadığımız oyun karşılıklı olarak birbirimizi tanımaya imkan verdi. Umarım ki kendi sahamızda kendi oyunumuzu oynayarak yine kazanarak turu geçeceğiz. Bütün amacımız o. Oyuncular da e, geçen maçtan bugüne kadar o düşünce içerisinde iyi çalıştılar. Yarın da çalışmamızın karşılığını almak istiyoruz.
Mustafa Bey buyurun.
Hocam öncelikle başarılar yarınki karşılaşma öncesi. Ee, baktığımızda defans hattında eksikler var yarın. Amartey yok, Artur Masuaku yok. Ben özellikle sol bek pozisyonunu sormak istiyordum. Masuaku'nun yerinde e, hangi isme görev vermeyi düşünüyorsunuz? Ee, Umut Meraş mı, Bahtiyar Zaynutdinov mu? Ya da sürpriz bir hamle gelebilir mi oraya?
Ya elimizdeki oyunculardan e, hep maça göre bir on bir çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii sezon başında bizimle beraber çalışan, fiziksel olarak belli bir aşama kaydeden ve takım oyunu içerisinde de oyun anlayışını benimseyen oyuncuların ön planda olduğu bir dönem geçirmeye çalıştık. Yeni gelen arkadaşlar, mevcutlar içerisinde de katılım yapmaya çalıştık. İşte önümüzde iki maç var, bir yarın bir de hafta sonu. Ondan sonra daha farklı belki takımlar ve değişiklikler olabilir ama şu aşamada mümkün olduğunca hazır oyuncularla devam etmek istiyoruz. Ee, olmayacak oyunculara baktığımız zaman e, Amartey, Masuaku yok. E, dolayısıyla e, o mevkiler için bir sıkıntımız olacaktır ama daha önce de orada, orada da oynayan arkadaşlarımız var. Onlar da en iyisini yapacağını düşünüyoruz. Takım içinde bulunan tüm arkadaşlar e, birbirini aratmadan iyi niyette elinden gelen gayreti gösteriyor. Başarı tabii sahada. Bazen e, çok garanti gördüğünüz oyuncu da hata yapabiliyor. Diğeri de yapabilir. Burada önemli olan aldıkları görevi yerine getirebilmek. Onun için e, hiçbir oyuncuyu olumsuz olarak bakmıyorum. Görev, görev alacak olan tüm arkadaşlar en iyisini yapacaklardır.
Ogün Bey.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Hocam öncelikle yarın için başarılar dilerim. Ee, son günlerde bir Jean Onana konusu var. Kiralık gidebileceğine dair haberler de var. Ee, sizin böyle bir düşünceniz var mı Onana ile ilgili? Geçtiğimiz ay transfer edilen bir oyuncuydu. Ee, Montero gitti. Stoper transferi yapılacak. Hücuma eğer takviye yapılacaksa bir kontenjana ihtiyaç var. Böyle bir kararınız var mı?
Vallahi dışımızda her şey konuşuluyor. Konuşulanların da hepsine cevap vermek istemiyoruz. Zaten o yüzden de transferle ilgili hiç konuşmak istemiyorum. Çünkü ne konuşursam karşı tarafın anladığı şekilde dönüyor. Bizim anlattığımız şekilde çıkmıyor. Onana transfer edilen bir oyuncu bizim oyuncumuz. Dolayısıyla sahada görev aldığımı en iyisini yapacağına inanıyorum. Ee, ama şu andaki gitmesiyle ilgili bir durum yok. Kim nereye satıyor, ne sağlıyor, nereye veriyor, birileri kara takım yapılıyor, oyuncu transfer ediliyor. Ya bunlar her zaman mümkün olan şeyler. Yani şimdi elimizde çok direkt oynayan oyuncu da gidebilir. Yeni oyuncu da alır. Transferin zaten o yüzden uzamasını doğru bulmuyorum. Ama spekülasyonlar bizim üzerimizden yürütülüyor. Oynayan veya oynamayan oyuncu üzerinden yapılıyor. Ee, bir adaptasyon dönemi geçiriyor. Onana ile günü söyleyebilirim. Dolayısıyla sıkıntısı var. Ama oyuncu geldi, uyum sağlamadı, gitmek istedi. Ya bunların şartları zaten belli. Şu anda öyle bir şeyimiz yok ki. Biz, bizden kaynaklanan bir beyanat yok yani. Bizim dışında kaynaklanan, bizim basın sözcüsü kim bilmiyorum ki. Dışarıdan medyanın içinde arkadaşlar herhalde onlar yazıp çiziyorlar. Onlar cevap veriyorlar. Yok ben dedim mi ki ona kiralık vereceğiz, satıyoruz dedim mi? Yok ben demedim. Başkan da söylemedi.
Ama yazılıp çiziliyor. Ha oynamadı, o ayrı bir konu. E, oynayan oyuncu, aldığımızda oynayamayan oyuncu var. O zaman onu da göndereceğiz. Aldıklarımız iyi oynadı, onu da istiyorlar, onu da göndereceğiz. Transferler kulübün ekonomik, idari, teknik yapısına uygun yapılır. Giden ve gelen olur. Onun için konuşmaya doğru. Her müsabaka, yarın müsabaka var. İşte o gidecek mi, bu gidecek mi, bu gelecek mi? Yarınki maça hiçbirinin etkisi yok. yirmi beş kişilik listemiz var. Bunların içerisinde sakatlar ve perform sakatlar çıkacak. Performansına göre oyuncular oynayacaklar. Ha bunu bir boş zamanda yine konuşuruz. Transfer nasıl olur, nasıl yapılır, biz neyi düşünüyoruz konuşuruz ama şu anda müsabakaya hazırlanıyoruz. Bütün oyuncularımızın da e, düşüncesinin olduğunu düşünüyorum. Sizden de geçen de sordunuz. Onun için transfere vereceğim cevabın anlamı olmayacak. E, ben ne desem diyeyim, yine herkes düşündüğünü, bildiğini yazıp okuyacak. O yüzden ben o taraflara girmek istemiyorum. Şu anda da elimizden giden oyuncu yok. Ama gitmesi gereken bir oyuncu olursa onu zaten size açıklıyoruz. Gizli bir şeyimiz yok. Ama o dediğin isim, isim söylendiği için öyle bir durum yok şu anda.
Doğan Bey.
Doğan Gündoğdu, Sözcü Gazetesi. Hocam e, geçen seneden itibaren e, bir ilk on biriniz şu anda mevcut. beş maçtır da bunu deniyorsunuz zaten. Aynı on bir oynuyor neredeyse. Bu oyuncuların çoğu geçen sene otuz maç üstü oynamış oyuncular aslında. E, Salih, Gedson, Amir örneğinden gidersek yeni transferlerin çoğuna baktığımız zaman neredeyse birçoğu iki sezondur otuz maçı tamamlamamış isimler olarak öne çıkıyor. Siz de bunlardan çok yararlanamadınız zaten. Rashica geçen sene müthiş performans gösterdi. O zaten geçen hafta oyuna girip direkt skora katkı sağladı. Bu oyuncuların özellikle yüzde yüz hazır hale gelebilmesi için maç eksiği mi daha önemli hocam? Antrenmandaki temposuyla birlikte maç eksiğini birleştirip oradan bir verim almaya mı çalışacaksınız?
Şimdi tabii fiziksel, teknik, taktik olarak uyum ve verim başarıyı doğru orantılı olarak etkiler. Öyle baktığımızda sezon başında kampta olan arkadaşlar biliyor. Yaptığımız çalışmaların hiçbirinde olmayan arkadaşlar da bunların da bir kısmı başta Amartey olmak üzere bir ay, bir buçuk ay idman yapmayanlar da var. Onların bu dönemde hem performans yakalayıp hem müsabaka oynaması zorlukları var. Buna benzer e, kariyerlerine hiçbir şey söyleyemeyeceğimiz oyunculardan maç takımlarında oynamayan oyuncular var. Buna e, katabileceğimiz işte Rebic var. Aynı şekilde Alex Chamberlain var. E, Rashica, Milot Rashica'da baktığınızda e, geçen sene oynadı ama bu sene e, takımdan ayrı çalıştı. Takım idmanına katılmadı. E, takımla beraber olan oyuncular işte Onana ve e, Bahtiyar da yeni yeni uyum sağlamaya çalışıyor. Takımı tanıyor. Çünkü fiziksel değerleri iyi olabilir ama takım oyun anlayışında oynadığı mevkinin e, alışkanlıkları farklı olabilir hoca bek. Bunlar yaşanacak yani her takım için geçerli. Kaldı ki bir de elindeki oynayan oyuncularda da bu dalgalama olabilir. E bir de elimizde sakatlıktan gelen oyuncular var. Raşit Ghezzal gibi, Cenk gibi. Dolayısıyla bütün bunları yaparken kayıpsız gitmeye çalıştık. Ama şu anda kadar Allah'a şükür yani yine de Pendik maçı dışında bir kaybımız olmadı. Yarın ve Sivas maçını geçtiğimizde Eylül'den itibaren evet bazıları milli takıma gidecek ama kalanların da çalışma imkanı olacak. Onlar da hem fiziksel bir değişim yaşayacaklar hem de takım oyunu içerisinde maç oynayarak, hazırlık maçı da yaparak daha iyi olacağını düşünüyorum. Beklentimiz odur.
Hanımefendi buyurun.
Zeliha Karaağaçlı Maçkolik. Hocam öncelikle yarınki maç için başarılar diliyorum. Geçtiğimiz hafta T F F e, Avrupa Kupalarına mücadele eden takımların ligdeki maçlarını ertelemişti. Sizin e, bu durum futbolcular üzerinde nasıl bir etkisi oldu?
Ya tabii federasyon böyle bir kararı alırken e, tabii mutlaka e, takımları ve kendisini düşünerek almıştır. E, kendilerine saygı duyuyor. Alınan tüm kararlara uyarız. Bazen yanlış olduğumu eleştiririz, doğru olduğumu e, takdir ederiz veya tebrik ederiz. E, burada nihayetinde çok sağlıklı mı dersen ideali şudur. Yani bütün takımların Avrupa Kupası'nda da oynasa ona göre kadro yapıp yarışma yapması lazım ama bu kararı bizim isteğimizden çok federasyonun, federasyonun isteğiyle ortaya çıkıyor. Şu anda da olumlu görünüyor. Bütün takımlarımız iddialı. Hepsi e, gruplara e, kalma şansı yakalama durumu var. Bu da güzel bir şey. O bakımdan netice olarak yap, düşünülen olayın sonuç olarak olumlu yansıması e, güzel bir durum. E, bunda federasyonda katkısı olması sevindirici olur. Çünkü takımlar e, kendileri adına yarışırken ülke adına da yarışmış oluyor. Bunun da e, genel puan ortalamasına katkısı oluyor.